Alemin, kainatın yaratılışının hikmetine değineceğiz inşallah. Her güzellik ve kemal sahibinin kendi güzelliğini, mükemmelliğini görmek ve göstermek istemesi sırrınca o şanlı sultan Kadir-i Zülcelal olan Rabbimiz bir sergi açıp içine eserlerini dizerek insanlara saltanatının haşmetini, servetinin şaşasını, saltanatının harikalarını ve marifetinin hayret verici örneklerini göstermek ve ayrıca kendi manevi güzelliğini ve kemalini iki şekilde seyretmek, birisi kendi inceliklere aşina nazarıyla görmek, ikincisi başkasının nazarıyla görmek için şu kainatı yaratmış. Ve biz de şu anda o yaratılmış olan ve Cenab-ı Hakk'ın yaratmaya devam ettiği bu kainat içerisinde yaşamımızı sürdürüyoruz. Rabbimiz, sultanımız olan Cenab-ı Allah bu hikmete binaen memleketinin her tarafındaki ahaliyi ve emri altındakileri seyre, gezintiye ve ziyafete çağırmış şu yeryüzü soframızda. Ardından bir yaver-i ekremine, yani en büyük memuruna sarayının hikmetlerini ve içindekilerin manalarını bildirerek onu üstad ve rehber tayin etmiş ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu saray gibi e, kainatın içerisinde ve özellikle yeryüzünde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sarayın hikmetlerini, içindekilerin manalarını bildirerek onu üstad ve rehber tayin etmiş ki sarayın sanatkarını içindekilerle beraber ahaliye tarif etsin. Nakışlarını, gizli manalarını bildirip oradaki sanatların neye işaret ettiğini öğretsin. İçine intizamla dizilmiş süslerin ve ölçülü nakışların ne olduğunu, ne manaya geldiğini, saray sahibinin kusursuzluğunu ve hünerlerini ne şekilde gösterdiğini anlatması için Peygamber Efendimiz'i, diğer peygamberleri ve Peygamber Efendimiz'i tayin etmiş, görevlendirmiş. Ayrıca saraya girmenin adabını ve seyir ve merasiminin, gezmenin nasıl olacağını bildirip o görünmeyen sultanın rızası dairesinde ağırlanmanın gereklerini tarif etmesi için görevlendirilmiş. İşte o yol gösterici üstadın her dairede birer yardımcısı var. Kendisi de en büyük dairede. En büyük dairede talebelerinin içinde durup bütün seyircilere şöyle sesleniyor. Ey ahali, şu saray gibi kainatın ve özellikle yeryüzünün sahibi olan Efendimiz Cenab-ı Allah bu eserleri göstermekle, bu sarayı yapmakla kendini size tanıttırmak istiyor. Siz de onu tanıyınız ve güzelce tanımaya çalışınız. Hem şu nakışlarla kendini size sevdirmek istiyor. Siz de sanatını takdir edip işlerini beğenerek kendinizi ona sevdiriniz.
Biz de Cenab-ı Hakk'a yaratmış olduğu bütün masnuata, sanatlı eserlere bakarak kendimizi sevdirmeye çalışmamız gerekiyor. Hem bu gördüğünüz ihsanlarla size sevgisini bildiriyor Cenab-ı Allah. Bütün görmüş olduğumuz güzelliklerde kendi sevgisini bize ilan ediyor, gösteriyor. Hem şu görünen nimetleri ve ikramlarıyla bize şefkatini ve merhametini gösteriyor. O zaman biz de şükürle ona mukabele edelim diye Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize tavsiyede bulunuyor. Hem kusursuz vasıflarının eserleriyle manevi güzelliğini bildiriyor. Biz de onu görmek ve alakasını kazanmak için şevk göstermeliyiz. Hem gördüğümüz bütün bu şu sanatlı eserlerin ve nakışlı sanatların üstünde üstüne birer hususi damga, birer mühür, birer taklit edilmez imza koymuş Cenab-ı Allah. Her şeyin kendisine ait olduğunu, kendi elinden çıktığını, zatının tekliğini, benzersizliğini, hiçbir şeye bağlı bulunmadığını bize gösteriyor, ilan ediyor. Her bir varlığa, sanatlı varlığa vurmuş olduğu mühürle, hatemle. O zaman biz de Cenab-ı Hakk'ı tek bilmeliyiz, eşsiz, benzersiz olduğunu, emsalsiz olduğunu bilerek tanımalıyız. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de tanıyınız ve kabul ediniz diyerek bize rehberlik yapıyor, tavsiyede bulunuyor. Kendini bilen ve aklı bozulmamış kişiler bu sarayın içindeki hayret verici şeylere baktıkları zaman bunda büyük bir iş var diyorlar. Anlıyorlar ki bunlar boşuna hazırlanmamış basit birer oyuncak değil. O yüzden merak etmişler. Acaba şu kainatın, şu alemin yaratılmasının tılsımı nedir? İçinde ne var diye merak ediyorlar. İşte merak ilmin hocası ve merakla kainatın zahirde açık görünen, batınında ise kapıları kapalı görünen tılsımı merak ile açılmaya başlıyor. Merak ile düşünürken birden o yol gösterici üstadın, Rabbimizin tayin etmiş olduğu üstadımız, rehberimiz olan Hazreti Peygamber'in nutku işitiliyor. Görülür ki bütün sırların anahtarı ondadır. Ve Hazreti Peygamber'e ittiba eden, aklı başında olan insanlar ittibanın akabinde Cenab-ı Hakk'ın sevgisini kazanıyor ve bu kainatın, yeryüzünün sahibi olan Cenab-ı Allah onları has, yüksek ve tarifi imkansız bir başka saraya davet ediyor. Kendilerine ihsanda bulunuyor. Öyle cömert bir sultana yakışır, öyle itaatkar bir ahaliye layık, öyle edepli misafirlere ve öyle yüksek bir saraya yaraşır şekilde ikram sunuyor ki onlara daimi saadet veriyor. İki maksada bağlı olarak bu kainatı yaratmış. Birincisi şu gördüğümüz ve nutkunu, tavsiyelerini, öğütlerini dinlediğimiz rehberimiz Hazreti Peygamber'in varlığı ve onun peygamberliğinin kabulü. Neden? Çünkü o olmazsa bütün maksatlar beyhude hale geliyor. Anlaşılmaz bir kitap, onu izah edecek biri yoksa manasız bir kağıttan ibaret kalıyor.
İkinci maksat alemin yaratılışı ve Hazreti Peygamber'in o rehberin kabul edilmesindeki maksat ahalinin o üstadın sözünü kabul etmesi. Demek üstadın varlığı sarayın varlık sebebi, yaratılış amacı, gayesi ve ahalinin onu dinlemesi sarayın bekasına sebep. Öyleyse denilebilir ki o üstad olmasaydı o şanlı yüce sultan şu sarayı, şu saray gibi kainatımızı, alemi yaratmazdı. Amacı ve maksadı olmayacağı veya amacına, maksadına uygun hareket edilmeyeceğinden dolayı. Ve yine denilebilir ki ahali o üstadın emirlerini dinlemediği vakit elbette o saray gibi kainatımız, yeryüzümüz yıkılıp değişecektir. Saray gibi şu alem ki tavanı tebessüm eden yıldızlarla nurlandırılmış, gökyüzü zemini ise doğudan batıya çeşit çeşit renk renk çiçeklerle süslenmiş yeryüzü. Ve bu saray gibi alemimizin sahibi ezel ve ebed sultanı olan bir zat-ı mukaddes. Yedi kat gökler, yeryüzü ve içlerindeki her şey kendilerine has dillerle onu takdis ve tesbih ediyor. O öyle Meliki Kadir ki gökleri ve yeri altı günde yaratarak arş-ı rububiyetinde duran, gece ile gündüzü siyah beyaz iki hat gibi birbiri ardınca döndürüp kainat sayfasında ayetlerini yazan, güneşi ve ayı, yıldızları emrine amade kılan haşmet ve kudret sahibi Cenab-ı Allah. Bir sarayın daireleri gibi şu on sekiz bin alemde her biri kendine layık bir tarzda süslenmiş ve düzene koyulmuş. Hayret verici sanatlar, ilahi kudretin bu alemde görünen mucizeleri. Yiyecekler ilahi rahmetin bu alemde hele yaz mevsiminde harika meyveleri. Bir sarayda görülebilecek olan ocak ve mutfak ise şu alemimizde kalbinde ateş olan toprağa ve yeryüzüne işaret ediyor. Bir sarayda yine bulunabilecek olan gizli definelerin cevherleri hakikatte Cenab-ı Hakk'ın kutsi isimlerinin cilvelerine misal oluyor. Oradaki nakışlar ve gizli manaları bu alemi süsleyen muntazam sanatlı eserler ve kudret kaleminin ölçülü nakışlarıdır ki Kadir-i Zülcelal'in isimlerini gösteriyor. Ve üstadımız, rehberimiz, Peygamber Efendimiz Cenab-ı Hakk'ın seçmiş olduğu yeryüzünün amaç ve gayesinin ne olduğunu anlatması için tayin etmiş olduğu rehberimiz, yardımcıları, peygamberler, talebeleri, evliya ve asfiya, hükümdarın karları, melekleri, seyir ve ziyafete davet edilen misafirler şu dünya misafirhanesinde cinlere, insanlara ve insanın hizmetkarı olan hayvanlarla yeryüzünde Cenab-ı Hak bir seyir yeri açmış. Evet, o üstad Hazreti Peygamber hem kuldur, kulluğu noktasında Rabbinin vasıflarını anlatıp onu tarif ediyor. Cenab-ı Hakk'ın dergahında ümmetinin elçisi hükmünde hem de Rasuldür. Peygamberliği noktasında Rabbinin hükümlerini Kur'an vasıtasıyla cinlere ve insanlara bildiriyor. Çift kanatlı bir yönü var. Hem Cenab-ı Hak'tan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hem Hak'tan insanlığa hem de insanlık adına Cenab-ı Hakk'ın dergahına elçiliğini ifade eder. Evet, bahtiyar cemaat odur ki o Resulü dinleyip Kur'an'a kulak verir ve kendilerini bütün ibadetlerin çekirdeği olan namaz ile birçok yüce makam içinde, çok güzel vazifeler içerisinde kuşanmış olarak görebilirler. Evet, namazın çeşitli zikir ve hareketleriyle işaret ettiği vazifelere, makamlara etraflıca şahit olunabilir.